Kendisini polis olarak tanıtarak İskenderun'da bir kişiyi dolandıran şebeke Şanlıurfa Emniyeti tarafından yakalandı. Olay İskenderun'da yaşandı. Dolandırıcılık şebekesi kendisini polis olarak tanıtıp İskenderun'da bir şahsı telefon ile arayarak banka hesabınızdan habersiz para transferi yapıldığı, banka kasasındaki altınların sahtesiyle değiştirildiği söylemiyle 73.500 ve 120.000 TL parayı banka hesabına aktaran 1 kilogram altın elden alarak dolandırıcılık yapan 4 şahsın yakalanması için Hatay polisi harekete geçti. Yapılan çalışmalarda şüphelilerin Şanlıurfa'da olduğu bilgisi üzerine Şanlıurfa İl Emniyet Müdürlüğü ekiplerine bilgi verildi. Şüphelilerin yakalanması için harekete geçen Şanlıurfa polisi dolandırıcılık yapan 4 kişiyi yakaladı. Gözaltına alınan şüphelilerden 35 adet bilezik, 8 adet kolye, 9 adet kolye ucu, 6 adet bileklik, 14 adet yüzük, 9 çift küpe, 126 adet çeyrek altın, 22 adet yarım altın, 2 adet cumhuriyet altını, 28 adet lira altın, 235 bin TL nakit para ele geçirildi. İskenderun'a getirilen 4 şüpheli işlemlerinin ardından İskenderun'da adli makamlara sevk edildi.